Güzelliğin bir matematiği olabilir mi? Leonardo da Vinci'ye göre evet. Rönesans'ın dahi sanatçısı Da Vinci, doğadaki mükemmel oranı bulmuştu. Altın oran, yani 1,618. Bu oran, bir bütünün iki parçaya öyle bölünmesidir ki, küçük parçanın büyüğe oranı, büyüğün bütüne oranına eşittir. Da Vinci bu gizemli oranı sanatına işledi. Örneğin Vitruvius Adamı çiziminde insan vücudunun ölçülerini altın orana göre tasarladı. Göbek deliğinden başın üstüne olan mesafe ile göbekten ayağa kadar olan mesafe. Evet, 1,618. Mona Lisa'da yüzün oranları, göz ve ağız arasındaki mesafeler, hatta çerçevenin boyutları bile bu kurala yakın. Bu yüzden Mona Lisa'nın yüzü hem doğal hem de kusursuz görünür. Son Akşam Yemeği tablosundaysa masa, pencereler ve İsa'nın figürü altın dikdörtgenler içine yerleştirilmiştir. Her çizgi gözümüzü merkezdeki figüre, yani ilahi dengeye yönlendirir. Da Vinci için altın oran sadece matematik değil, sanatın, doğanın ve insanın ortak diliydi.